Şimdi sorularımıza başlıyoruz. Tuğba, biraz bize kendinden bahseder misin? Türkiye'de neler yapıyordun? Nasıl bir hayatın vardı kısaca? Avustralya'ya ne zaman, hangi amaçla geldin? Neydi hayallerin? Neden Türkiye'de yaşamayı tercih etmiş? Bu bence önemli bir konu.
<chuckles>
En zor kararlardan biri.
Aynen öyle. Olurdu.
Sen içten içe aslında manifest yapmışsın anlamadan.
Ay, evet, <chuckles> kesinlikle.
<laughs> Tamam. Türkiye'den sonra.
Aynen.
<laughs>
<chuckles> Ziyaretçi olarak gelmek, dil eğitimiyle geldim çünkü Türkiye'ye döndüm. Bu, bu düzeni bırakıp nasıl ettim?
Bunu seçmendeki sebep?
Senin akreditasyonunun, e, onaylanmamasının bağ- Tabii tabii.
Ona göre rezümenizi ona göre hazırlıyorsunuz.
Aynen. Bizim ülkemizin diploması asla kabul edilmiyordu.
Çok acı. Evet. Nasıl karşıladılar ya da sen bu süreci nasıl yönettin?
sekiz ay boyunca iki tane çocuğumdan ayrı hedef Avustralya değildi. Arkadaşlarım çok eleştirdiler çünkü çok
İlk geldiğinde seni en çok zorlayan şey neydi diye sorsam.
olmadı. Ama en çok zorlandığın şey ne dersen, bugün bile aynı konuda hala zorlanıyorum.
Aslında şeyi hissediyor musun zaman zaman?
Onlarla iletişimde en sevdiğim yanları...
Avustralya'ya gelmeden önceki beklentilerinle geldikten sonraki deneyimlerin arasında seni en çok şaşırtan şey neydi? Yani
Hayır, hiçbir şey öyle olmadı. Başladım.
çok küçük araya gireceğim eğer özel değilse, çocuklarınla gelmeme sebebin ya da
Tabii. İşte en kıymetli şey onlar için. Burada şöyle bir detay verebilirim çocuklu ailelere. Eğer ki bu ülkeye ziyaretçi vizesiyle girdiyseniz ve vize statünüzü öğrenciye değiştirmek istiyorsanız, çünkü herkeste şu endişe var. Bunu avukatla mı yapmalıyım bu başvuruyu, yoksa işte bir acentayla mı yapmalıyım? Oğlum Türkiye'ye döndüğünde bana şu cümleyi kurdu.
Türkiye'de deneyimli bir mimarsın. Hala da aktif bir şekilde şirketin var. Avustralya'da tekrar öğrenci olarak sıfırdan başlamak nasıl bir duygu?
Ee, burada öğrenci olmak inanılmaz keyifli.
Çünkü seni şaşırtan ve zorlayan yanlarını da bize söylersen.
Tabii ki beni zorlayan yanları açıkçası hedeflediğim ve, e, deneyimlemek istediğim şey.
Peki Avustralya'da kendini ne zaman evde gibi hissettin ya da hissettin mi? O duyguyu veren neydi?
Yani şöyle,
Ya geri dönsem mi?
yeni neslin bunu kırabileceği inancındayım.
Göç etmeyi düşünen, bizi izleyenlerin çoğu eminim ki o düşüncededir. Ya yapamazsam diye korktuğun.
Bazen tabii yaşadığım durumlar endişeye düşürüyor. Bu arada evet, bir sürü parametre var.
Değil mi? Biz de düşündük çünkü.
Bu ülkede işte P R alabilmek ya da vatandaşlık, e, yapabilmek ya da...
Bu röportajı sen yapıyor olsaydın bir sonraki kişilere sormak istediğin bir soru.
Açıkçası ben şunu çok merak ediyorum. Bu hayali gerçekleştirmek için bir yüreğiniz varsa